Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Traxxas'ın mağazasına geldik bu sefer. Bu zaten şuradaki gördüğünüz Traxxas'ın en büyük modeli. Karşılaştıracak olursak elim tekeri kadar ve bayağı bunlar ağır diyebiliriz. Ve Traxxas'taki en güzel yönde şu aslında. Bunlar biraz daha fantazi arabaları diyebiliriz. Ama şuradaki arabalar ise biraz daha gerçeğini anımsatmışlar. Gerçeğinin küçüğünü yapmışlar mesela. Bu bildiğimiz Defender. Bu Ford F-150 aynısını yapmaya çalışmışlar. Işıkları da çalışıyor mesela. Ve en güzel olan da şu. Traxxas G-Class ve 6 tekeri var arkadaşlar. 6 tekeri de çalışıyor arkadaşlar. Lambaları falan hepsi var. Bunların kamyonu da var. Bu da 6 6x6. Yani genellikle bunun hastaları ilk önce şu 6 tekerle başlıyor. Ondan sonra kamyona doğru çıkıyor. Ondan sonra tanka doğru çıkıyorlar. Bu şey kamyonun arkasına da işte bu tüm gördüğünüz arabaları atıyor. Chevrolet, Ford. Biraz daha Traxxas'ın aslında en güzel yönlerinden birisi de gerçek arabaları böyle taklit etmesi. Ve bunların yavruları da var, size göstereyim. Şurada arkadaşlar. Bu G-Class'ın da yavrusu olsa direkt onu alırdık zaten. G-Class'ın fiyatı da bu arada o 6 tekerli olan 800 euro.